Çorum'da yaptırılacak olan polis okulunun proje çalışmaları sürüyor. 50. hükümet döneminde ihale edilen 1994 yılında yapımına başlanan polis okulu süreci bitirilmiş olmasına rağmen 19 yıldır eğitime başlayamamıştı. AK Parti Çorum Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri Salim Uslu, diğer milletvekilleri, valilik ve belediyenin işbirliğiyle geçmiş yılların ve mevzuatın getirdiği kargaşadan son verilerek yeni yerde yeni bir okul yapılması için çalışma başlatılmıştı. AK Parti Çorum Milletvekili Salim Uslu koordinesinde yürütülen çalışmalar sonunda Çorum Valiliği'nin yeni bir polis okulunun yapılabilmesi için İl Defterdarlığınca tahsisi öngörülen Karaca Köyü sınırları içerisinde 130 dönüm arazi Emniyet Genel Müdürlüğü'ne tahsis edilmişti. Tahsisin gerçekleşmesinin ardından Maliye Bakanlığı tarafından Polis Okulu Yatırım Programı'na alınmıştı. AK Parti Çorum Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri Salim Uslu, 19 yıllık polis okulu rüyasının gerçeğe dönüşmesi noktasında başlatılan çalışmaların adım adım devam ettiğini söyledi. Polis Meslek Yüksekokulu yapım işi proje ihalesinin 7 Ekim 2013 tarihinde yapıldığını hatırlatan Uslu, Çorum Polis Meslek Yüksekokulu kompleksi 130.850 metrekare alan üzerine inşa edilecek olup, proje kapsamında bir adet eğitim ve idari binası, bir adet yurt binası, bir adet sosyal tesis binası, bir adet spor salonu, bir adet kapalı atış poligonu, 12 adet büyük araç kapasiteli, 78 araç kapasiteli açık otopark, bir adet polis merkezi binası, bir adet futbol halı sahası, bir adet nizamiye binası, 4 adet nöbetçi kulübesi, 520 kişilik tribün yapılacaktır. Bunlara ilaveten mevcut alana 120 bin metrekare dönümlük alan daha ilave edilerek güvenli sürüş teknikleri eğitiminin verileceği 3000 metre uzunluğunda trafik pist alanı ve açık hava atış poligonu yapılması için çalışmalar devam etmektedir dedi.